Dursun kaptan.
Heh, geldiniz mi?
Geldik geldik. Geç. Bin. Ya vallahi sağ olasın yani sen olmasaydın.
Kuzey, siz yine de çok fazla görünmeyin. Etraftan birileri görür, patrona kalmazlar. İşimden olurum ondan sonra.
Yok yok sen merak etme biz sabah erken çıkacağız. İşimiz var.
Neyse dolapta içecek var, fındık fıstık falan.
Hani... O benim... Ya bak aramızda öyle sandığın gibi bir şey yok.
Ya neyse ne canım ya. Hadi iyi geceler size.
Eyvallah. Sağ olasın. İçeri geç içeri. İçeri geç. Nasılsın Bekir abi? Eyvallah abi ben de iyiyim. Ya bir teşekkür etmek için aradım seni. Evet ya bir narin bir patırtı çıktı da ama bir şey olmadan fıydık oradan yani hemen. Yo yo güvendeyim bir sıkıntı yok merak etme. Vallahi sayende tereyağından kıl çeker gibi hallettik mevzuyu. Vallahi çok teşekkür ederim eksik olma abi. Tabii abi tabii. Allah razı olsun abi. Tamam abi ben de. Çok sağ ol abi. İyi geceler. İyi geceler. Eyvallah abi. Allah'a emanet. Nerede yaşıyor bu adam söyle bakayım.
Bilmiyorum.
Bak. Sana güzellikle soruyorum. Bana doğruyu söyle. Nerede yaşıyor bu adam?
Yemin ederim bilmiyorum. Ya kendim gitsem bulamam yani. Şehir dışında gibi bir yerdeydi. Böyle genişçe, yeşillikli bir alanda. Çiftlik gibi.
Başka? Yani bu nerelere yakın, yakınında çevresinde bir şeyler var mı? Ne var?
Ya yemin ederim bilmiyorum.
Bak Simay. Sen bana istersen sabaha kadar yalan söyle. Onda bir sıkıntı yok. Yalnız ben seni nasıl bulduysam onu da bulurum. Biliyorsun değil mi bunu? Hı? İstanbul'da bir tek eli kolu her tarafa uzanan o <laughs> değil. Git ona bunu söyle. Duydun mu beni?
Ben artık ona hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ben artık onu görmek de istemiyorum.
Lan lagaluga yapma. Lagaluga yapma bana.
<laughs> Mahvettiniz hayatımı.
Lan senin mi benim mi hayat... Oğlum senin mi hayatın mahvoldu, benim mi hayatım mahvoldu? Lan bana bak, zırlama cırlavuk gibi git. Zıbar yat yatağına, yarın zaten seninle işimiz bitecek. Sesini duymak istemiyorum.
Öldürecek misin beni?
Ya işte onu çok beklersiniz. Ne senin için ne için infazımı yakmayacağım. Bak bunu ben sana daha önce söyledim. Sizin o leş kanınızı elime bulamayacağım yani. Merak etme. Bak sizin feleğinizi şaşırtacağım. Sizi öldürmekten beter edeceğim ama yine o hapse girmeyeceğim.
Benim bir suçum yok zaten. O bana her şeyi zorla, tehditle yaptırdı.
Ne dedim ben sana? Tek kelime bir konuşma, sus. Benim dediklerimi yap, duydun mu beni? Kaldır o kafanı, kaldır. Zaten yarın sabah noter açısının ilk işimiz seninle beraber oraya gideceğiz. Bu iş bitecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.